Şimdi bayraktarlık vakti Ali Osman'dadır.
İslam ordusundaki müminler bir tesbih gibi yan yana dizilirlerse zafer gelir.
Şöhret felaketim, masumlar kurbanım oldu.
Sahipsizlerin de sahibi vardır.
Özüne dön.
Erenlerden nefes alacağız. Kaşık kaşık hikmet isteyeceğiz.
Geldiler şeyhim.
Ya Molla Gürani, ya Molla Hüsrev, ya Molla Yegan.
Çok şükür.
Mehteran vursun, tuğlar, sancaklar dizilsin. Bizi bekleyen bir mübarek fetih vardır. Hak nasip ede. Allahu Ekber.
Mehmed Fetihler Sultanı yarın TRT1'de.